Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Kara Avı bölümünü okuyoruz. 3471. hadis. Adi İbni Hatim radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün ey Allah'ın Resulü, biz şu köpeklerle avlanıyoruz. Bunlardan bize helal olanı hangisidir diye sormuştum. Şu açıklama yaptı. <clears throat> Muallem, yani terbiye edilmiş köpeğini besmele çekerek gönderdin mi senin için tuttuğunu ye. Ancak köpek kendisi yemeye kalkışırsa onu yeme. Zira bu durumda ben avı köpeğin kendisi için yakalamış olmasından korkarım. Eğer senin gönderdiğin köpeklere başka bir köpek karışı da hangisinin yakaladığı belli değilse yine yeme. Bunlar fıkıhla ilgili hadisler. Biz bunları bereket olsun diye okuyoruz. Çok detayına girmiyoruz. Burada avcılıkta köpeğin kullanılması var. Yani burada köpek terbiye edilmiş olması onun yakaladığı hayvana gösterici tavırla anlaşılıyor. Eğer avdan yemişse o terbiye edilmiş değildir. Onun yakaladığı yenmez. Yakaladığı hayvanı olduğu gibi getirmişse, hiç yememişse o terbiye edilmiştir. Fakat av köpeğinin yanında onunla salınmayan başka bir köpek görülürse av yine yenilmez. Çünkü terbiye edilmiş olan mı yakaladı yoksa o yabancı olan köpek mi yakaladı bilinemez. Alimler bu konu hakkında şu kaideyi belirtiyorlar. Kesilen hayvanı mübah kılan husus kesme işidir. Bu hususta şüphe oluşursa o hayvan yenmez. Öyleyse öldüreceği hayvanın helal addedilen eğitilmiş köpek tarafından mı öldürdü, eğitilmemiş köpek tarafından mı öldürdü şüphe gelecek olursa av yenmez. 3472. hadis. Ebu Salebe el-Hüşeni radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ey Allah'ın Resulü, biz ehli kitabın yaşadığı bir diyardayız. Onların kaplarından yiyebilir miyiz? Ve biz av memleketindeyiz. Hem muallem yani öğretilmiş köpeğimle ve hem de yayımla avlanıyorum. Muallem olmayan köpeğimi de avlandığım olur.
Bunlardan hangisi benim için uygundur diye sordum. Bana şu cevap verdi. Ehli kitapla ilgili sorundan başlayalım. Başka bir kap bulabilirseniz onların kabından yemeyiniz. Başka kap bulamazsanız onları önce yıkayıp sonra içlerinden yemek yiyin. Ava gelince yayınla avladığın ve üzerine besmele çektiğin avını ye. Muallem köpeğinle avladığın ve üzerine besmele çekmiş bulunduğun avı da ye. Muallem olmayan köpeğinle avladığın hayvana yetişmiş, kesmiş isen onu da ye. Şimdi burada bunlar fıkıhla ilgili hadisler. Çok detaya girmek istemiyorum. Ok attın, vurdun, onu ye. Eğitilmiş köpeğin yakaladığı onu ye. Yani köpeği gönderirken besmele çektin gönderdin. Burada ama şey de söylüyor. Eğitilmemiş köpek yakaladı ama sen onu kestin. Yani köpek öldürmedi, onu da ye. 3473. hadis. Ebu Salebe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki okunu attıktan sonra kaybetmiş olsan ve 3 gece sonra okun isabet ettiği ava erişsen bu av kokmadıkça onu yiyebilirsin. 3474. hadis. Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh'a öğretilmiş muallem bir köpek avı öldürecek olursa yenilip yenmeyeceği sorulmuştu. Ye dedi. Ondan sadece bir parça kalmış olsa. Evet, Sa'd İbni Ebi Vakkas'a eğitilmiş köpekten avından yenir mi soruluyor. O öldürecek olsa yenilir mi diye soruluyor. Ye diyor. Yani bu fıkıhla ilgili hadis. Çok detaya girmek istemiyorum ama konu karışık çünkü avı yakaladıktan sonra köpek yiyor. Bakın. İmam Malik'ten bu fikirde. Yani eğitilmiş köpek o avdan yese o av yenir görüşünde. İmam Şafii o da bu görüşte. Birçok alim de bu görüşü benimsemişler. Bu ayetin Maide Suresi 4. ayeti, bu olayın Maide Suresi 4. ayete uyduğunu söylemişler. Öğrettiğiniz avcı hayvanların sizin için tuttuklarını yiyin ve üzerine Allah'ın adını anın. Alimler der ki köpeğin getirdiği artık parça yenir. Çünkü yemesinden sonra baki kalan bize tuttuğu şeydir. Bu da ayetin zahirine göre helaldir. İmam Malik ve İmam Şafii'ye göre köpeğin artığı yenmez.
O köpek eğitilmiş olsa da. Ancak burada nehi kerahete hamdederek bu iki görüş cem edilmiş ve eğitilmiş köpeğin öldürdüğü ve hatta ucundan yediği avın helal olacağı umumiyetle kabul edilmiştir. Yani İmam-ı Şafii ve İmam Malik'in görüşü yani haram değil, mekruh. Nitekim Ebu Davud'da kaydedilen bir rivayette Ebu Selame'den bir bedevi sorar. Ey Allah'ın Resulü, benim eğitilmiş köpeklerim var, muallem köpek. Onların avları hakkında bana fetva ver der. Aleyhisselatü Vesselam senin için yakaladıklarını ye der. Adam tekrar sorar. Yakaladığını yerse yakaladığından yese de diye cevap verir. 3475. hadis. Amr İbni Şuayb en ebihi en ceddihi radıyallahu anhuma anlatıyordu. Bir adam dedi ki, ey Allah'ın Resulü, benim öğretilmiş köpeklerim var. Onlar hakkında bana fetva ver. Aleyhisselatü Vesselam köpeğin senin için tuttuğu şeyi ye buyurdular. Adam köpek avı öldürmüşse dedi. Öldürse de buyurdular. Yeyim hakkında bana fetva verdi. Okunu sana geri getirdiğini ye buyurdu. Avı gözden kaybetmişsem dedi. Avı gözden kaybetsen de buyurdu. Yeter ki av üzerinde senin okundan başka bir ok izine rastlamamış olasın veya onu kokmuş bulmamış olasın. Yani çürümüşse sağlık açısından. 3476. hadis. Abdullah İbni Mugaffel radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam parmakla çakıl atmayı yasakladı ve o avı öldürmez, düşmanı paralamaz, ancak göz parlatır, diş kırar buyurdu. 3477. hadis. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam mecusi köpeğinin avladığı avın etini yemeyi yasakladı. Alimler bu hadisi açıklarken Müslüman kimsenin mecusinin köpeğiyle avladığı helaldir. Ama mecusinin Müslümanın köpeğini kullanarak avladığı haramdır. Ancak Müslüman hayvan ölmeden önce ona yetişir ve keserse bu takdirde helal olur. Şayet bir Müslüman ve bir mecusi av üzerine köpek göndermede ortak davransalar ve hayvan avı yakalarsa ve öldürürse bu hayvan haramdır. Şimdi burada hayvana başlangıç emrini kim veriyor? Mecusi veriyor. Müslüman gönderirken Bismillah diyor gönderiyor. O yüzden Müslümanın köpeğini Mecusi gönderse yenmiyor. Velhamdülillah.